Tarihimizin belki de en önemli seçimlerinden birisi yapılacak. Bunu bilmenizi istiyoruz. Bundan emin olmanızı istiyoruz. Burada bu değerlendirmeyi yaparken hiç kimseyi karalamak gibi, hiç kimseye iftirada bulunmak gibi bir anlayışın içinde değiliz. Bakın değerli hemşehrilerim, değerli yurttaşlarımız, Cumhur'un başkanı seçeceğiz. Cumhur'un başkanı, devletin başı, silahlı kuvvetlerimizin başkomutanını seçeceğiz. Devlet organlarının düzenli çalışmasını, uyumlu çalışmasını sağlayacak devletin en başındaki yöneticiyi seçeceğiz. Böyle bu vasıfları taşıması gereken bir cumhurbaşkanına Türkiye'nin ihtiyacı var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşlarını kucaklayan, Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşları arasında etnik yapılarına göre, inançlarına göre ayrım yapmayan, doğulu batılı demeyen, kuzeyli güneyli demeyen, hepsi benim yurttaşımdır diyen bir cumhurbaşkanına Türkiye'nin ihtiyacı var. Ortada çok fazla da alternatif yok. Selahattin Demirtaş'ı bırakıyorum. İşte seçilme şansı olan iki aday var. Bu iki aday arasında tercih yapmak durumundayız değerli hemşehrilerim. Önümüzde olan tablo bu. Daha iyi adaylar olamaz mıydı? Elbette olabilirdi. Elbette olabilirdi. Ama bunları tartışacak zaman değil. Önümüzdeki seçenekler bellidir. O seçeneklere göre tercihimizi yapmak durumundayız. Bir cumhurbaşkanı devletin başı bu niteliklerin yanında ve belki de ondan da önce, onunla beraber daha doğrusu ne olması gerekiyor? O Cumhurbaşkanı hakkında, o Cumhurbaşkanı adayı hakkında şaibelerin olmaması gerekiyor.